Kızım senin ilk sorununa bir bakalım önce. Fx fonksiyonu kök 2x artı karekök 2x olarak verilmiş. Bunun türevini istiyor. Hatırlarsan türev alırken önce fonksiyonun kendisinin türevini alıyordum. Köklü ifade varsa 1 bölü 2 kök diyorum. İçerideki ifadeyi aynen yazıyorum kızım. Kök 2x oluyor burası. Çarpı için türevi diyeceğiz. İçin türevinden 2x'in türevi 2 olarak gelecek. Yine köklü bir ifade geldi kızım. Bunda da ters çevirdik yine köklü ifademizi. İçine aynen yazdık. Çarpı için türevinden 2 geliyor. Bu bizim ifademizin türevi. Şu baştaki sayı 2, onu düzeltelim. Tamam. Şimdi kızım burada x gördüğümüz yere 2 yazacağız. X gördüğümüz yere 2 yazarsak şu kısım 2 çarpı 2'den 4 olacak. Kökün içindeki ifade de 2 yazdığımız zaman kök 4 olacak. Dışarıda 2 artı şu ikiler birbirini götürsün. 1 bölü x yerine 2 yazdık. Kök 4 var. Burası da böyle. İç tarafa bakarsan şu kısımdan kök 4'ten dolayı 2 geliyor kızım. 4 de buradan geldi, 6 oldu. Yani burası 1 bölü 2 kök 6 olacak. Çarpı bu kısım 2 olarak çıkar dışarı 1 bölü 2. 2 artı 1 bölü 2'den buradan da 5 bölü 2 gelecek kızım. Yani 5 bölü 4 kök 6 olacak cevabımız burada. Bunu da eşlenik atarsak kök 6 ile şu şekilde buluruz. 5 kök 6 bölü 24 olarak yazabiliriz. Dönelim ikinci soruna. F üssü 4 eşittir eksi 4 olmak üzere f4 artı 2h eksi f4 eksi 3h bölü 4h ifadesinin değeri nedir diye sormuş. Şimdi kızım belirsizlik ifadesi var burada aslında. 0 yazdığın zaman h yerine burası f4 oluyor. İşte ikincisinde 0 yazarsan o da f4 oluyor. Paydamız 0. Burada 0 bölü 0 belirsizliği var Özge. 0 bölü 0 belirsizliğinde hatırlarsan biz pay ve paydanın ayrı ayrı türevlerini alıyorduk. Önce pay kısmının türevini alırsak kızım f üssü 4 artı 2h f'in kendisinin türevi çarpı içinin türevi eksi f üssü 4 eksi 3h f'in kendisinin türevi çarpı içinin türevi eksi 3 bölü paydanın türevi de zaten 4. Şimdi h gördüğün yere 0 yazıyorsun. H gördüğün yere 0 yazarsan burası 2 çarpı f üssü 4 olacak kızım. Buradan da h yerine 0 yazarsak artı 3 f üssü 4 olacak. Paydada da bölü 4'ümüz var. F üssü 4 dediğimiz şey eksi 4. Eksi 4'ü burada yerine yazarsak birinci ifade eksi 8 olacak. Eksi 4'ü burada yerine yazarsam eksi 12 gelecek. Bölü 4 olacak. Bu kısım eksi 20 oldu. Bölü 4. Buradan da eksi 5 gelecek kızım. Yani pay ve paydanın 0 olma durumundan faydalanarak soruyu çözdük kızım bu soruda.